Evet sevgili Cem, yine böyle masamın üstü donatıldı. Nereden geldi bunlar?
Bunlar Zonguldak Alaplı'dan e, söyleyelim şimdi. E, bunların gönderilmesini bize organize eden e, Alaplı Kent Konseyi Başkanı Yasin Ören'e, Yürütme Kurulu'na, ZONSİAD'ın, Zonguldak Sanayici ve İş İnsanları Derneği'nin direktörü, Kurumsal İletişim Direktörü Metin Kara ve e, Ritim Matbaa İsmet Gökdemir'e teşekkür ederiz.
Şöyle göstereyim. Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Tabii Necdet, Nejdet Tıskaoğlu Başkan da bunları organize ediyor.
Vallahi başkan sağ olsun bize bize hem besliyor, <laughs> gönderiyor hepimizi, ekip arkadaşlarımızı.
Şeyi söyleyeyim. E, tabak için tabak ve plaket Arap Alaplı Belediyespor formalarla o tabağı bize gönderen Alaplı Belediye Başkanı Nuri Tekin.
Hmm. Evet. Aa, ne güzel.
Ona teşekkür edelim.
Ay, çok güzel bu. Bunu hemen odana koyuyorsun Cem.
Evet, güzel.
Evet, bu güzel olmuş.
Geliyor.
Odanda yerini alsın bence.
Bu arada kestane ballarını e, Kent Konseyi Başkanı Yasin Ören göndermiş.
Yasin Bey çok teşekkür ederim. Ben sadece kestane balı yiyorum. Bu kadar güzel olabilir ve buradan da izleyicilere tavsiye ediyorum. Çok hele ki şu dönemde mevsim geçişlerinde grip vesaire için inanılmaz güzel bir şey. Özellikle kestane balı. Ay, bu finduklar var, finduklar.
Evet. Fındıklar Erçal, Alper ve Sözer fındığa.
Finduk.
Onlara teşekkür edelim.
Evet.
Ee, şu maket var.
Evet.
Ahşap tekne ve yat usta.
Ama dur, her gün bir avuç fındık diyoruz yalnız. Onu da belirtelim.
Bir avuç da şunu göstereyim sana.
Sağlık için, kalp için. Ay bu maketin güzelliği, bakar mısınız? Şöyle tutayım.
Ahşap tekne ve yat usta ana vatan olan Alaplı'da ahşap tekne için Sevim Yat sahibi Cengiz Sevim o göndermiş bize.
Evet. Ay, ellerine sağlık.
Onu da gönderelim.
Çok güzel, çok güzel ya.
Evet.
Artık bir gemimiz, yatımız var.
Bu ne? Evet, güzel.
<laughs> Bu böyle bir runner zannedersem.
Çekmen beziymiş.
Ee, çekmen bezinden runner.
Sehpa örtüsü.
Bak böyle runner işte, sehpa örtüsü. Bunun üstüne böyle koyuyorsun. Tık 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 tık.
Onu da söyleyeyim.
Çok güzel.
Elpek, Elpek Dokuyan Eller Kadın Girişim Üretim ve İşletme Kooperatif Başkanı Nigar Duman ve Alaplı Hasanlı Köylü Muhtarı Recep Tufan'a teşekkür edelim.
Hmm, sağ olsun.
Edelim.
Burada, burada fıstık ezmesi de var.
Evet.
Fındık ezmesi.
O da Alaplı eski T S O Başkanı İsmail Öztürk göndermiş onda.
Hmm. Vallahi çok teşekkürler ediyoruz.
Teşekkür edelim.
Sağ olun.
Bu arada sen belki biliyorsun bilmiyorsun.
Neyi canım?
Alaplı'da ayrıca tarihi yağlı pehlivan güreşleri yapılıyor. Ve dünyanın, onu söyleyelim ya, ağaçlar yapılıyor.
Ha.
Bir de dünyanın en yaşlı porsuk ağacı var ya, dört bin yüz on yedi yaşında.
E, e. Ha.
O Alaplı'da.
Ne diyorsun?
Dünyanın en yaşlı porsuk ağacı.
Ay oraya bu yaz gidelim ya. Ha?
Necdet Bey gelecek, ona söyleyelim, bizi götürsün.
Necdet Bey, Necdet Bey gelelim Zonguldak'ta bir şey e, konser yapalım ya. Evet, bir de şu hani o peteklerin olduğu yeri görmek istiyorum.
Gelecek, söylersin şimdi kendisine.
O balların çıktığı yeri görmek istiyorum.
Peki.
Ve